C H P Mudanya Belediye Başkanı adayı Deniz Dalgıç, Line T V'ye açıklamalarda bulundu. Dalgıç projelerinden bahsetti, kentin merkezi ve kırsal bölgeleri için ayrı projelerinin olduğunu söyledi.
Mudanya'mızı eskiden olduğu gibi daha e, zengin, e, daha huzurla, mutlulukla yaşanan bir kent haline getireceğiz.
Dalgıç, Mudanya'ya gezmeye giden Bursalı vatandaşlar hakkında konuştu. Gençler için spordan sanata birçok yatırım yapacaklarını dile getirdi.
Biz istiyoruz insanlarımızın Mudanya'ya gelip bizi ziyaret etmesini. Bunlar Bursa'dan gelen iç turistimiz de olabilir, dışarıdan başka kentlerden gelen veya başka ülkelerden gelenler de olabilir. Biz bunlara kucak, kollarımızı açıp onları e, karşılayacağız, kucaklayacağız. Buradaki tabii temel şey şu, e, Mudanya'nın ekonomisine katkı bizim için burada önemli. Şu anda maalesef e, Bursa içinden Mudanya'ya akın akın gelen e, Bursalı turistlerimiz e, Mudanya'nın ekonomisine çok fazla katkıda bulunmuyorlar. Çünkü biz onların kullanabileceği tesisleri yaratmamışız. E, Mudanya'da bizim gençlerimizin de sporla ilgili büyük eksiklikleri var. Spor alanları eksiklikleri var. İmkanları yok spor yapmak üzere. Bu da tabii oralarda bir takım tehditler yaratıyor. Gençler zaman geçirecek yer bulamadıkları için, sosyalleşecek alanlar bulamadıkları için e, başka tehditlere maruz kalıyorlar. E, biz göreve geldiğimizde sadece spor tesisleri değil, elbette ben bir sporcuyum, sporu çok önemsiyorum, hayatımda da önemli bir yeri var ama sadece spor tesisleri değil, gençlerin her şekilde bir araya geleceği, e, sosyalleşeceği alanlar yaratacağız.